Sanata ve sanatçıya her platformda destek veren Başakşehir Belediyesi geleneksel sanatlarımızdan hat ile kaleme alınmış Hilye-i Şeriflerin en seçkin örneklerini sanatseverlerin beğenisine sundu. Ünlü koleksiyoncu Mehmet Çebi'nin eserlerinden oluşan Hilye-i Şerif ve Hat sergisi şehrin yeni sanat merkezi Şehir Sanat'ta Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank ve AK Parti İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe'nin katıldığı törenle ziyarete açıldı. Sergide Osmanlı'dan günümüze kadar gelen Hazreti Muhammed'in fiziksel özelliklerini ve üstün ahlaki yönlerini anlatan altmış sekiz Hilye-i Şerif yer alıyor. Türk İslam sanatlarının günümüzde de büyük bir başarı ve çağdaş yorumlarla icra edildiği gözler önüne serecek sergi on sekiz Mayıs'a kadar Şehir Sanat'ta ziyaret edebilecek. Programın ardından Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'la Başkan Kartoğlu arasında da TOGG üzerinde keyifli bir sohbet yaşandı.
Gerçekten sadece İstanbul'a ilçelerimizden bir tanesi. İşte bu örnek belediyemizin yine tüm Türkiye'ye örnek olacak bu muhteşem binasında aslında vatandaşlarımızla şehirciliği bir araya getiren işlere başkanımız sağ olsun imza atıyor. Bu bina sergi salonlarıyla, sergileriyle farklı bir kültür hayatını da inşallah Başakşehirlilerle ve tüm İstanbullularla buluşturacak. Ramazan ayının bereketine de uygun, manevi atmosferine de uygun bir Hilye-i Şerif sergisini Başakşehirli hemşerilerimize Başakşehir Belediyesi'nin bu güzel binasında kazandırıyoruz.
Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılında sanat sergimizde Hilye-i Şerif inşallah açılışı yapacağız. Ben öncelikle bu sergide emeği geçen başta Mehmet Bey ve kıymetli arkadaşlarına, çalıştığım mesai arkadaşlarıma ve aynı zamanda kültür sanat severlere çok teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra da hem yüzüncü yılında burada farklı sergilerle hem de bu salon içerisinde dijital sergilerle inşallah sanatseverleri buluşturacağız.
Tüm Başakşehirli hemşerilerimizi, İstanbullu hemşerilerimizi buraya bekliyoruz diyorum ve kurdeleyi kesiyorum. Ya Allah, Bismillah.
Sayın Bakanım, ben daha yeni bindim. Test edemedim. Bir tur atayım geleyim, anlayacağım o zaman inşallah.
Bir dakika sana ha bir ama hızlı ivmelenmesi sen denedin mi?
Hız yapacağım şimdi. Yarın. Evet, biz tabii.
Bak şuradan bir basarak kalk. Direkt basarak kalk, bak ne oluyor gör. Direkt ama.
Ben söyledim zaten Sayın Bakanım. Süratli birden.
Şey, uçak gibi.